Herkese merhaba. Kanalıma Turkish Secrets'a hoş geldiniz. Bugün sizlere Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel hakkında bir video sunuyorum. Tüm detaylar videomda. Beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak beni daha da destekleyebilirsiniz. Teşekkürler ve videomu izleyelim. Geçtiğimiz Perşembe gecesi, İstanbul bir kez daha kimsenin tahmin edemediği duygusal bir depremin merkez üssü oldu. Boğaza yansıyan şehir ışıkları sıra dışı bir şeyin olacağını haber veriyor gibiydi. Sosyal medyanın Instanight adını verdiği özel gala etkinliği, eğlence, moda ve televizyon dünyasının seçkinlerini bir araya getirdi. Ancak hiç kimse flaşların patladığı ve konuşmaların fısıltıları arasında dünyanın yarısını sarsacak bir sahnenin yaklaştığını tahmin etmemişti. Yıllarca süren sessizliğin ardından Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in yeniden bir araya gelmesi. Bu sıradan bir yeniden bir araya gelme değildi. Zamanın durduğu anlardan biriydi, sanki evren iki insanı karşı karşıya getirmek için komplo kuruyordu. Her birinin geçmişinde silinmesi imkansız izler vardı. Hikayelerinin yankısı hala kolektif hafızada yankılanıyordu. Kurgu ve gerçekliğin bulanıklaşacak kadar iç içe geçtiği, hit dizi Kan Çiçekleri'nin setinde başlayan bir hikaye. Bir zamanlar Barış ve Yağmur, sıradan bir televizyon çiftinden çok daha fazlasıydı. Her bakışı, her dokunuşu, her etkileşimi kendi aşk hikayelerinin bir parçasıymış gibi deneyimleyen milyonlarca hayranın hayaliydiler. Ama büyük aşklarda olduğu gibi, onları bir araya getiren yoğunluk aynı zamanda onları ayıran şeydi. Maceracı yapısıyla Barış şansını yurt dışında denemeye karar verirken, Yağmur kariyerini Türkiye'de pekiştirdi. Ayrılık ani ve kamuoyuna hiçbir açıklama yapılmadan gerçekleşti ve geride cevaplardan çok sorularla dolu bir hayran ordusu bıraktı. Zamanla ikisi için de hayat devam etti. Barış, model ve oyuncu Sara ile istikrarlı bir ilişki kurdu. İtalya'ya yerleşirken, Yağmur yeteneğini ve çok yönlülüğünü kanıtlayan bir dizi televizyon projesinin peşinden koştu. Yolları asla kesişmeyecek gibi görünüyordu, ta ki o geceye kadar. Instanik'te atmosfer elektrik doluydu. Flaşlar kırmızı halıyı aydınlattı. Kıyafetler Twitter'da anında tartışıldı ve şampanya kadehleri durmaksızın aktı. Siyah İtalyan kesim takım elbisesiyle kusursuz bir şekilde giyinen Barış, özgüven saçıyordu.
Her kameradan gelen ışığı yakalayan gümüşrengi bir elbise giyen Yağmur, dinginlik ve çekiciliğin bir karışımını yayıyordu. İlk başta ikisi mesafeli durdu. Selamlaşmaları resmi, neredeyse soğuktu. Ancak akşam ilerledikçe bir şeyler değişti. En dikkatli gözlemciler bile, giderek nasıl yakınlaştıklarını, konuşmalarının nasıl tenha köşelerde uzadığını, gülümsemelerinin nasıl daha samimi hale geldiğini fark etti. Gece yarısı, parti tam gaz devam ederken, düşünülemez olan gerçekleşti. Basına sızan bir videoda Barış ve Yağmur arka bahçede çok yakın, hatta fazla yakın konuşuyorlardı. Kahkahalar yerini kısa bir